Amerika Birleşik Devletleri ordusu Nijerya'nın kuzeybatısında terör örgütü DAEŞ ile bağlantılı hedeflere karşı saldırı düzenledi. Operasyonu A B D Başkanı Donald Trump kendisine ait sosyal medya platformundan duyurdu. Trump bu gece başkomutan olarak benim talimatımla Amerika Birleşik Devletleri Nijerya'nın kuzeybatı bölgesinde DAEŞ teröristlerine karşı güçlü ve ölümcül bir saldırı düzenledi ifadelerini kullandı. Nijerya'da DAEŞ'in başta masum Hristiyanlar olmak üzere çok sayıda sivili öldürdüğünü savunan Trump, Nijerya'yı Kasım ayında DAEŞ ile mücadele edip Hristiyan katliamı önlemezse saldırmakla tehdit etmişti. Bunların hepsi senaryo. Bunların hepsi tiyatro. Amerika Birleşik Devletleri sahnede. Amerika Birleşik Devletleri tek kişilik bir tiyatro yapıyor. Donald Trump sahnede. Yani burada şov yapan Trump, S D G'nin eğittiği, donattığı Suriye'deki S D G müdahale olmasın diye DAEŞ kartını devreye sokuyor. IŞİD kartını devreye sokuyor. İstediği zaman bu aparatı sahaya sürüyor. Ve bakınız bunlar dünyanın çeşitli yerlerinde, Avustralya'da ortaya çıktı, saldırdı. Bak işte Suriye'de saldırıyor. Bak işte nerede saldırıyor? E, Nijerya'da saldırıyor veya orada saldırıyor, buldu burada saldırıyor diye bununla mücadele yapılacak diye ne yapacak? DAEŞ'le mücadele ediyoruz diye Suriye'de S D G'ye müdahale edilmemesini sağlamaya çalışıyor. Müdahale etmeyin çünkü S D G DAEŞ'le mücadele ediyor. Bizim garantimiz altında dursun şimdi demeye çalışıyor. Dünyayı uyutmaya çalışıyor Donald Trump. Aslında bu DAEŞ denilen terör örgütünü doğuran Amerika Birleşik Devletleri. Geçmişte El-Kaide'yi doğuran Amerika Birleşik Devletleri. P K K'yı dünyada çeşitli ülkelerin sistematik coğrafik yapısına göre terör örgütlerini yaratan Amerika Birleşik Devletleri. Terör var diye ülkelere gidip size huzur getireceğiz, barış getireceğiz, terörizmle mücadele edeceğiz diyen, demokratikleşme diyen Amerika Birleşik Devletleri. Yani Amerika Birleşik Devletleri tek kişilik bir rolle, tamam mı? Tek kişilik bir rolle çıkıyorlar tiyatroda, orada ondan sonra milleti uyutmaya çalışıyorlar. Başrolde ve sahnede Donald Trump oynamaya devam edecek. Kukla. Yani derin Amerika'nın kuklası Donald Trump.